Merhabalar, ben diyetisyen Pınar Doğan. Anne çocuk beslenmesi alanında çalışıyorum ve bugünkü konum ise size demir. Evet, demir çok önemli bir mineral çünkü vücudun oksijenlenmesinde çok önemli bir görev sağlıyor. Peki biz bu demiri nereden alabiliriz? Nasıl bir yararlılığını sağlayabiliriz? Bebeğimin gelişimi için ne yapabilirim diye soracak olursanız da şimdi bütün bunlara cevap bulacağımız bir video olacak. Evet, demir kaynakları ne diye soracak olursanız da şimdi onların altını çiziyorum. Hem demir ve hem olmayan demir şeklinde ikiye ayrılır bu demir kaynakları. İlki hem demir kaynakları, yani biyoyararlılığı daha yüksek olan demir kaynakları ise hayvansal kaynaklardır. Bunlar da nelerdir? İşte et, yumurta, beyaz et, balık, bunlar aslında hayatımızın önemli bir yerini kaplar. Hem olmayan demir kaynakları da kuru baklagiller ve koyu yeşil yapraklı sebzelerdir. Bunlar da aslında biyoyararlılığı zengin ama tabii ki hayvansal kaynakların biyoyararlılığı daha zengindir. Peki biz bu biyoyararlılığı, yani daha iyi fayda sağlayabilmeyi arttırmak için demirle birlikte C vitaminini bir arada tüketmek çok iyi bir seçenek olacaktır. Peki C vitamini kaynakları neler? Hepimizin de bildiği gibi turunçgiller, işte buna mandalina, portakal, limon dahil, nar var, kivi var, şu anda tam sezonu. Peki biz bebeğimiz için ek gıdaya geçerken işte bu hem demir kaynaklarını aldık hem de C vitamini kaynaklarını aldık. Çok iyi bir biyo yararlılık sağladık ve biz bunu bebeğimize sunduk. Harika. Peki öte yandan da bebeğimin eğer eksikliği varsa nasıl anlarımı çözmek için de şunu söyleyebilirim size. Çözüm çok net. Aslında bebeğinizin gelişiminde hafif gerilik ve kilo almayışı, öte yandan iştahsız oluşu da bebeğinizin demir eksikliği olduğunu gösterebilir. Bu da çok önemli. Aslında iki belirteçten bir tanesidir. Birkaç belirteç daha var ama bunlar bizim gözle görebildiğimiz, tahlil yapmadan çözümleyebileceğimiz durumlardan birkaç tanesi. Öte yandan da evet, biz bu demiri aldık, ek gıdaya geçişte çok iyi sağladık. Bebeğimizin gelecek hayatı için özellikle beyin gelişimi ve kendi gelişimi için de çok önemli bir yarar sağladık. Mutlaka demir kaynaklarını almayı ve demirden zengin beslenip bebeğinizin geleceğine yatırım yapmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.